Herkese selamlar. Her Şey Var kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gta San Andreas nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hiç uzatmadan hadi videoya geçelim. Arkadaşlar sağ altta verdiğim linkten GTA San Andreas indirme sayfasına geliyoruz. Buraya bir kere tıklıyoruz. İndirme işlemi başlıyor arkadaşlar. Ben de şu an internetim biraz ağır olduğu için başlamıyor. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra eğer bilgisayarda WinRAR yoksa WinRAR'da indiriyorsunuz. Size onu da göstereyim. 32 bit bilgisayarınız varsa buraya tıklıyorsunuz. 64 bilgisayarınız varsa şu WinRAR indire tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorum. Ben de 64 bit olduğu için. Burayı kapatıyoruz. Aşağı iniyoruz. WinRAR indire tıklıyoruz. Ve burada otomatik ben size bir tane sayfa verecek. Nereye kaydedeceğinize bağlı. Siz geliyorsunuz. Buradan da indiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle kaydediyor. Kaydetme yeri geliyor. Buraya ben kapatayım. İndirdikten sonra arkadaşlar şöyle bir RAR dosyası geliyor. Şöyle. Buna sağ tıklıyoruz. Klasöre ekle diyoruz arkadaşlar. Şifre her şey var. Ben bunun parolasını da yapacağım. Ben D olduğu için ben buna evet demeyeceğim arkadaşlar. Size böyle bir sayfa çıkmayacak. Arkadaşlar çıkardığı için ben de böyle bir şey diyor. Siz bunu çıkarıyor arkadaşlar. Ve oyunumuzun klasörü geliyor. Şöyle oyunumuza bakalım. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar oyunumuz var. Hemen oyunu açalım bakalım nasıl. Yükleyelim bunu. Arkadaşlar buna geliyorsunuz, çift tıklıyorsunuz. Arkadaşlar size benimki gibi bir sayfa gelirse bu özelliği yükle diyorsunuz. Burada gerekli dosyaları arıyor arkadaşlar. Bunu bir indirsin. Ben hemen videoya geçeceğim.
Evet arkadaşlar, indirdikten sonra bu özelliği yüklüyorsunuz. Yaklaşık bir 3 ila 2,5 dakika arası sürüyor. Sonra görüyorsunuz otomatikman oyun açılıyor. Hemen oyunumuzun açılmasını bekleyelim. Şöyle orijinal. Arkadaşlar ben de oyundan attı, niye bilmiyorum. Eğer siz de oyunda atarsa yine girerek oyunuzu oynayabilirsiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz burada ayarlar. Arkadaşlar burada görüyorsunuz oyunumuz. Hemen hiç uzatmadan yine oyun diyelim. GTA San Andreas'ımız gördüğünüz gibi açılıyor.
Buraları geçeceğim ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de şöyle mi seçiyorum? Ben şunun bir çözünürlüğünü arttırayım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz sorunsuz açılıyor. Bir sonraki videoda eğer arkadaşlar isterseniz Counter Strike veya diğer programlar ya da oyunları indireceğimi gösterebilirim. Sadece yorumlara belirtmeniz yeter. Ben şöyle bir bisikletimize de binelim, yoksa oyunda kasabiliyor. Evet arkadaşlar. Oyunumuzu da oynadığımıza göre oyunun açıldığını gösterdim size arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın. Eğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız bir çan işaretini tıklayarak da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.